Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız yine. Bugün yine Walmart'a gidiyoruz. Amerika'nın bakkalı dediğimiz kocaman devasa süpermarketler zinciri. Her mahallede birer tane var demiştim daha önceki videomda galiba. Şimdi bir iki arkadaş bisiklet fiyatlarıyla alakalı sorular sormuştu. Bisikletle alakalı video çekeceğiz. Bisikletlerin fiyatları ne kadardır, modelleri neye benziyor falan tarzı bir video çekeceğim. Bu arada mikrofonum gelmişti. Şu an mikrofonla konuşuyorum. Umuyorum sesim daha gür geliyordur. Çünkü epeyce bir bununla alakalı yorum almıştım. Sesin çok az geliyor, mikrofon al falan diye. Erdoğan Bey, Koray Bey falan yorumlarda sürekli yazdılar ve şu an mikrofonumu taktım. İnşallah daha iyidir. Daha yüksek sesle geliyordur. Yani daha önce de bahsettiğim gibi ben biraz yüksek sesle konuşmuyorum video çekerken. Niyedir bilmiyorum bunu. Ondan kaynaklanan bir sıkıntı olabilir. Belki de mikrofondur. Şimdi mikrofon aldık, bakalım. Umuyorum sesimiz daha iyidir. Şimdi Walmart'a doğru yavaş yavaş gideceğiz. Işıkta şu an bekliyoruz. Evet, bisiklet fiyatı çekeceğiz. Aslında alışverişe gidiyorum ben. Sebze meyve almaya. O arada da sizin isteğinizi de yerine getirmiş olacağız. Evet, şimdi ara sokaklardan gidelim biraz. En azından giderken de mahalleleri görmüş olursunuz. Ara sokaklar, mahalleler neye benziyor falan fikriniz olmuş olur. Burası bayağı bir ara sokak. Küçük bir sokak. Evet, sessiz, ıssız. Sokaklarda insan çok görmezsiniz, çocuk görmezsiniz. Böyle iki tane taş sokağın ortasına koyup hemen bir futbol oyunu oynamaya çalışan çocuklar yoktur böyle. Yaptı hoplayan, zıplayan, sağa sola koşturan çocuk yoktur. Herkes evin içindedir. Herkes evin içinde. İşte artık herkesin bilgisayarı var, tableti var, şusu var, busu var. Türkiye'de de galiba artık böyle bizim çocukluğumuzdaki gibi dışarıda hoplayan, zıplayan, akşama kadar sabahın nurundan başlayıp ta gece karanlığına kadar sokakta böyle top koşturan çocuklar artık yok. Amerika'da hiç yok şu an. Yani artık yeni düzen böyle. Herkes kendi evinde. Evet, şu an Walmart'a doğru dönüyoruz. Son kavşağa döndük. Marketimize geliyoruz gibi. Evet, şimdi mahalleden çıktık. Ve şimdi alışveriş küçük mollerin olduğu yere Walmart, Lowe's. Şurası banka, şurası Blue Ridge Tower denilen yer. Burası bir banka. En tepesinde college var bir yerde. İşte göz doktoru falan filan var.
Amerika'da böyle şu binaların normalde mahalle aralarını görmeniz çok zordur. Bu çok nadir binalardan bir tanesi. Normalde hep böyle bir iki katlı küçük binalardır. Downtown dedikleri yerler vardır. Downtown dedikleri yerler arkadaşlar tam Türkçe karşıtı çarşı demek. Yani buranın çarşısı, çarşıları bir yerdedir. Orada işte gökdelenler, hani filmlerde gördüğünüz o gökdelenler o downtown'dadır. Normal insanların yaşadığı <clears throat> markete gittiği geldiği yerlerde öyle şeyler yoktur. Hep bir iki katlı evlerdir. Müstakil evlerdir. Bahçelidir %90'ı. Apartmanların bahçesi yoktur. Onun haricinde insanlar bahçeli evi tercih ettiği için her taraf yer gök müstakil house'tur. Yani house dedikleri zaman normal bahçeli müstakil ev anlamına gelir. Apartman dedikleri zaman da normal apartmandır. Yani house dediğiniz zaman aklına apartman dairesi gelmez burada. Evet. Şimdi stop sign'ımızı yapıyoruz. Görüyorsunuz bakın stop sign'da herkes duruyor. Evet, şu an adamlarda sıra. Evet, sonra bizde. Evet, kadın bizden önce geçti. Enteresan bir şekilde. Evet. Walmart burası. Bakın şu yan tarafta da Walmart'ın diğer bir girişi var. Buradan da lastik tamiri, değiştirmesi, yağ değiştirme ve basit arabayla alakalı tamiratın yapıldığı yerler. Yani Walmart tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Atıyorum mesela lastiğiniz değişecek, lastiğiniz patladı, yağ değiştireceksiniz. 3 aylık yağ değişimi yapacaksınız. Adam buraya geliyor markete, oraya bırakıyor yağ değiştirmek için. Daha sonra marketten alışverişini yapıyor. Yarım saat, bir saat sonra arabası hazır olmuş oluyor. Yani onun için ekstra bir zaman ayırmamış oluyor. Ve burada her şey var arkadaşlar. Her şey. Yani avcılık malzemelerinden, bakın pharmacy yazıyor, eczanesinden, yiyecek, içecek, giyecek. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey var. Movie kiralama, rental, yani işte sinema kiralayabiliyorsunuz falan filan. Her şey var. Evet, şimdi bir park yeri bulmamız lazım. Evet, şöyle girelim. Gördüğünüz gibi yer gök araba. Yani bugün normal bir gün. Yani hiç ekstra bir gün değil. Yani bir şey yok. Her taraf görüyorsunuz. Yer gök araba dolu. Parking lot full dolu. Walmart böyle bir şey. Her zaman dolu olan bir market. Bir artısı daha arkadaşlar. Bu market 24 saat açık. Hiç kapanmayan bir market. Günün istediğiniz saati gelip alışveriş yapabilirsiniz. Yılda sadece bildiğim kadarıyla bir ya da iki defa kapalı. O da Thanksgiving Day ve Christmas Day. İlk günleri o da.
Onun haricinde her gün 363 gün 7 saat 24 saat açık arkadaşlar. O nedenle insanlar burayı çok tercih ediyor. Evet, şimdi arabamızı park ettik. İçeri geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar Walmart'ın içerisindeyiz şimdi. Bisikletlere doğru gidiyoruz. Az ileride. Şu an bakın Walmart'tayız. Sağa sola bakarsanız şu örgü malzemeleri bile var. Yani sinemalar, DVD'ler, elektronikler, furniture'lar, yani mobilya tarzı şeyler, mutfak malzemeleri, oyuncaklar. Şöyle bir sürü çocuk oyuncakları var. Değişik değişik elektrikli süpürgeler, çantalar, elektrikli süpürgeler dediğim gibi yine tekrar. Yine oyuncaklar değişik değişik. Mesela şöyle bir oyuncak 47 dolarmış. Drone var mesela arkadaşlar. Şöyle bir drone. Fiyatının kaç para olduğuna bakmaya çalışıyorum. Küçük bir drone var. Onun fiyatı 33 dolar. Şöyle bir şey 33 dolarmış. Evet, şimdi bisiklet kısmına geldik bu arada. Şimdi küçük çocukların bisikletlerinden başlayabiliriz önce. Önce küçük bisikletlerden başlayabiliriz. Evet, yardımcım Hafsa ve Ensar. Şöyle alışverişimizi yaptık bu arada. Şimdi çıkmadan önce biz sizin için video çekeceğiz. Evet. Şimdi böyle küçük çocuk bisikletleri var mesela Ninja Turtle'lı böyle. Görüyorsunuz gayet güzel. Burada her şey hazır arkadaşlar. Hazır, bunu alıyorsunuz, bir arabanıza koyuyorsunuz. Hazır. Fiyat 69 dolar diyor. Evet, şöyle bir şey var. Avenger yazıyor önünde. A yazıyor. O da 69 dolar. Şöyle küçükleri var. Bayağı küçükleri var. Herhalde bu 3-4 yaşındaki, 3-5 yaşındaki çocuklar için bir şeye benziyor. 39 dolar diyor. Aynısı 39 dolar. Daha küçük var böyle. 59 dolar diyor. Her modelden, her renkten bisikletler var. Şu mesela biraz daha kocamanmış. Lastikleri kalın bayağı görüyorsunuz. Bak şöyle kocaman lastikleri var. Dev gibi. Biraz böyle büyük çocuklar için 79 dolar. BMX diyor, görüyorsunuz. Böyle bir Spider-Man'li var, böyle çok değişik bir şey. 69 dolar diyor. Devam edelim. 39 dolarlıklar var şurada. Evet, burada 69 dolara bir tane var. Böyle gayet jantları falan filan böyle şekil. Şuraya binip burada böyle akrobatik hareketler yapıyorlar. 69 dolar. Bakıyorum çocuk yaşı var mı? Yaş yazmıyor. Şu yaş bu yaş diye. Aynısının mavisi var yukarıda. Yeşili var, biraz daha farklı bir modeli. Fiyatı bunun 59 dolar. Bunun 79 dolar. Şu 79 dolar mavi olan görüyorsunuz.
Şu 59 dolar.
Baba, ben inmek istiyorum.
Tamam, in bakalım. Hafsa inmek istiyormuş arkadaşlar. Hafsa bir.
Baba, ben bisikletliye binmek istiyorum da.
Binmek mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, o zaman bir tanesini dene bakalım. Ama şimdi sen dersin Ensar iner. Olmaz olmaz. Evet, şimdi çocuk bisikletleri böyle 59 dolara var.
Ben
Evet, Ensar da inmek istiyor. Şimdi biri indi zaten hepsi iniyor hemen anında. Evet, Ensar da indi. Evet arkadaşlar, şu an bu arada mikrofonum çalışıyor galiba. Umuyorum.
Ben çocuğa.
Evet. Evet abi, sen hangisini beğendin en çok? Ha? Şimdi neyse devam edelim biz. Bir de Hafsa ile Ensar bakarken 39 dolara böyle pink bir tane küçük kız bisikleti var böyle şöyle bakarsanız. Hafsa bir dur bakayım yanında bir görsün amcalar büyüklüğünü.
Buradan benim.
Sana göre. Evet, şöyle bir şey yani Hafsa'dan biraz küçük çocuklar sürebilir.
Hayır, benim sadece Hello Kitty'li var.
Evet. Şunu mesela şu biraz daha büyük çocuklar için bir 6-7 yaşında çocuklar için var mesela. 69 dolara önünde çok güzel böyle bir prenses şeyi var.
Baba, ben süreceğim.
He?
Ben bunu süreceğim.
Hafsa bak şurada neyi var biliyor musun? Bak şuna. Bilmiyorum nasıl. Aa, böyle bir Hafsa çeviriyorsun. Aa, çok güzel. Hafsa. Burada bir tane erkekler için var arkadaşlar. Burada korna koymuşlar. Nasıl çalışıyor şimdi birlikte bakalım. Burada düğmesi var. Evet. Evet, garip. Bakın şurada bir tane düğmesi var. Kapatınca kapanıyor. Evet. <laughs> Evet. Bunun fiyatı 69 dolarmış arkadaşlar. Şöyle bir bisiklet. Evet, yanında bir tane daha ucuz bisiklet var. Pembe büyük bir şey. 39 dolar diyor. Şöyle bir şey. Hello Kitty'li şöyle bir tane bisiklet var yukarıda.
Ben bunu istiyorum.
69 dolar diyor gördüğünüz gibi fiyatına.
İstiyorum.
Babacığım senin bisikletin var ki zaten.
Hayır, istiyorum.
Evet, sen her gördüğünü istiyorsun zaten Hafsa.
Sürebilirim.
Evet, şöyle bir tane lastikleri pembe arkadaşlar. Bakın şöyle çok ilginç bir şey. Şuralarda bile pembe. Buralarda pembe. Görüyorsunuz Hafsa'nın en... Burada çantası var önünde. Fermuarı falan filan var. Bunun fiyatına bakalım. Bakın şöyle bir şey. 69-70 dolar bu da. Bunlar da her zaman vergi ödüyorsunuz arkadaşlar sonuna. En sonuna vergi ekleniyor. Mesela 70 dolarsa bu, atıyorum 77 dolar falan ödüyorsunuz. Ve vergisiyle birlikte. Yani vergisi bunun üzerine. Şöyle yukarıda değişik bisikletler var. Onları da göstereyim dedim. Bak 69 dolar diyor. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bisikletlerin haricinde şeyler var. Şöyle artık bunun ismini Crazy Cart diyorlar da burada. Türkiye'de bunun ismi ne olur bilmiyorum. Bunlar var mesela. Şöyle bir şey. Gel.
Evet. Crazy Cart. Şöyle şeyler var. Pedallı galiba bunlar. Bunun fiyatına bakmaya çalışıyorum sizin için. Kaç para dedi. Evet, buradaymış. 250 dolar diyor bakın. 249 dolar diyor. Evet, şimdi arkaya doğru gidelim. Size büyük yetişkinler için bisikletleri göstereyim. Akülü arabalar var. Ne alacaktık?
Araba.
Ne arabası?
Araba işte aklı.
Akülü mü?
Evet.
Tam bakıyoruz hala. Güzel bir şey bulursak alırız. Evet, burada kaslar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi kaslara bakalım. Sen bunu istiyorsun. <laughs> Ensar gel bakın buraya. Hayır, ellemiyorsun onu, gel. Gel buraya Ensar. Evet, şu an arkadaşlar Ensar her gördüğü şeyi elliyor. Evet. Ensar, o peyniri bırakır mısın? O peynir o. Şey değil o. Dondurma değil o. Onu koy içerisine gel. Hadi içerisine koyalım.
Uyuyor.
Hadi Ensar.
Uyuyor ben.
Koyalım içerisine.
Uyuyor.
Ama bebeğim onu açarsan bak her tarafımız peynir olur. Evet, burası biraz daha şimdi yine çocuklardan, gençlerden başlıyor şurası. Genç bisikletlerinden. Biraz daha büyük çocuklardan. Şu sonlara doğru artık yetişkin bisikletleri var. Şimdi shopping kartımızı şuraya koyalım. Burada da bisikletle alakalı tüm aksesuarları görebilirsiniz. İşte ne bileyim kilitler, işte pompalar. Mesela şöyle bir pompa 16 dolar diyor. Güzel bir şey. Üzerinde şurada göstergesi falan filan var. İşte şöyle 14 dolara var, 12 dolara var falan filan, 19 dolara var. Yani her çeşit şeyler var. Şimdi bisikletlerden devam edelim. Herhalde siz biraz daha yetişkin bisikleti görmek istediğinizi zannediyorum. Şunlar 49 dolar. Şu bisikletler şöyle gözüküyor. Evet, şöyle biraz daha büyük kız çocuklar için bisikletler var. O da 49 dolar. İşte bu artık ortaokul çağındaki bir kız çocuğu için herhalde uygundur diye tahmin ediyorum. 26 inç diyor falan filan. Burada belki özellikleri yazıyordur diyecektim de yazmıyor. Evet. Boy diyor, girl diyor. Evet. Şimdi devam edelim. Evet. Şimdi burada artık yetişkin bisikletlerine geldik. Görüyorsunuz şurada bir tane böyle açık, böyle ne diyeyim, hangi renktir böyle. Bayan rengi diyelim artık. 79 dolar görüyorsunuz. Güzel bir bisiklet. Bayağı enteresan lastikleri böyle renkli jantı, böyle yavru ağzı gibi, işte lastikleri siyah beyaz falan. Aynısının pembesi var burada. Aynısının pembesi var. Onun da fiyatı aynı 79 dolar. Gayet güzel. Tabii şimdi bisikletlere şey yapıyoruz, bakıyoruz. Evet, burada erkekler için böyle bir bisiklet var. Bu galiba 149 dolarmış da. Evet, 149 dolarmış. Biri yırtılmış. Evet, şöyle olduğunu düşünürsek 149 dolar bu arkadaşlar. Şöyle.
Enteresan bir tipi var bisikletin. Evet, bizim Türkiye'deki bisikletlerden bir şey bakalım. Bak, Schwinn çok kaliteli bir marka. 149 dolar diyor. Şunlar Schwinn. Şu bisikletler. Mesela bir tanesini çıkarayım ben sizin için isterseniz. Hatta şöyle şöyle çıkıyormuş zaten. Şöyle çıkıyormuş. Pardon. Şöyle gözüküyor. Şöyle bir bisiklet. Evet, bunu sizin için çıkarmaya çalışıyorum. Acaba çıkıyor mu diyecektim de arkadaşlar bağlamışlar. Şansınızı kaybettiniz. Bağlamışlar oraya çıkarmasınlar diye. Evet. Fiyatı bunun 159 dolar. Görüyorsunuz. Diğeri de 149 dolar. Diğerine bakalım yandan şöyle. Güzel. Vitesli bisiklet dediğimiz yani Türkiye'deki. Bunların her tarafı genelde alüminyum oluyor. Biliyorsunuz ömür boyu garantili diyor. Alüminyum tubing diyor. Yani şu tüm gövdesi alüminyum, jantları alüminyum. İşte şu hand şeyleri, şuraları alüminyum. İşte paslanmaz, hafif. Bu da öyle. Bu Schwinn en iyi bisiklet markasılarından bir tanesi diyelim. Yani hani fiyat olarak. Evet, şimdi şuna bakalım. Mesela çıkar mısın oradan bebeğim? Evet, şimdi görüyorsunuz. Şöyle bir Schwinn var yine. Yine her tarafı görüyorsunuz. Jantları alüminyum. Yine gövdesi alüminyum. İşte şuralarda amortisörleri var. Sen bırakır mısın bebeğim? Evet, bunun fiyatı 249 dolar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fiyatlar biraz daha pahalanıyor. Şöyle bir şey var. 99 dolar. Bakın şu mavi olan. Şu gördüğünüz 99 dolar diyor. Şöyle biraz daha çıkaralım. Şöyle daha çıkaralım. Görüyorsunuz koltuğunda falan filan. Evet, fiyatı bunun 99 dolar. Yani gayet uygun diyebiliriz. Evet, mesela şöyle bir bisiklet var. 79 dolara bisiklet var görüyorsunuz. Şu çıkaralım sizin için. Sizin için çıkaralım. Evet. Bisiklet şu arkadaşlar. 79 dolar, 26 inçmiş. Mountain bike, yani dağ bisikleti, vitesleri var falan filan. Güzel bisiklet diyebiliriz. Evet. Şu, pardon, sorry. Evet, şöyle hızlanalım biraz istersen. Burada biraz burada genç işleri var. Genç bisikletler var. Şöyle değişik spor, işte her tarafında böyle değişik amortisörler falan filan var mesela. Ve bunun fiyatı da 99 dolar. 24 inçmiş bisikletler.
Tabii bir saniye. Evet, şu arkalarına bakalım, şu lastiklerine falan. Her tarafı siyah. İşte genç işi bunlar biraz daha. Evet, şurada aynısının yeşili var. Şöyle yeşili var. Oh, gir içine giriyor. Gir içine girdi. Evet, şöyle çıkaralım, çıkaralım. Dur Hafsa, dur, çıkın bir. Evet. Evet, şöyle bir bisiklet var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, bunun da fiyatı 99 dolar. Sorry. Okay. Evet. Burada şöyle bisikletler var. 79 dolar olan var yine. 119 dolara var şu bisiklet. O şu sarı güzelmiş. Çok böyle güzel duruyor. Fiyatı da 149 dolar diyor. Bakın şöyle ayakları beyaz. İşte ne bileyim diğer tarafları siyah, sarı. Amortisörleri sarı. Ha, şurada amortisörde şeyler var. Ön artık ne derler buna? Bilmiyorum. Ön lastikler bağlandıkları yerler sarı. Gayet güzel gözüküyor. Arkadaşlar bugünlük de artık bu kadar diyelim. Çünkü bayağı uzattık. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi Hafsa el sallayalım bakalım arkadaşlar. Bay bay.